Evet kıymetli
Evet, burası Mannheim'a giriş galiba. Sizin mahalleye girişimiz mi oluyor Yılmaz Bey?
e, e, yok e, Mannheim şehrine giriş.
Ha, Mannheim şehrine.
Heidelberg çıkışından, yani Heidelberg e, istikametine doğru geldiğin zaman Heidelberg'e giriş.
Ha, evet.
E, şu anda Mannheim e, bölgesine girmiş bulunmaktayız. Ayrıca bu şekilde giderek yan taraf müze. E, Ali abicim şu taraf müze.
Hangi taraf müze? Ha, gösterimiz müze. Ne müzesi bu?
Eski ne müzesi? Mesela bak orada göreceksiniz trenle alakalı e, eski mazideki olan e, ürünler e, genellikle böyle dediğim gibi
Anıt gibi bir şey. Şu karşısı şu şey nedir?
yani bu e, tren, bu da şey u, u, uzay görüntü e, şeyi, evet, sineması.
Ha, vay be. Oradan e, parayla gidip e, şeylere bakıyorsun.
Yani uza, uzayda olan e, olan e, mesela
Baba, telefonumu ver.
gösteriler oluyor. Aa, mesela orada gözüküyor.
Baba.
Bu şekilde Mannheim içerisine giriyoruz böyle.
Evet, araçlarımız.
Evet, şu bugün yedi Mayıs iki bin yirmi dört, onu da söyleyelim. Ee, havalar biraz,
Şu ka- karşıki bina ne binası? Otel midir yoksa konut mudur?
bunlar e, otel değil de e, büro bunlar. E, bürolar.
Ha, bir olur. Evet. İşhanı diyelim daha doğrusu.
İş, iş, iş alanları, evet.
Türkiye'deki işhanlarından.
Evet.
Evet, tabelalar.
Bu, bu, bu civar genellikle öyledir yani, iş alanları. E, tabii ki oturanlar da var, sakin, sakinler de var.
Evet, ışıkta bekliyoruz. Her taraf tertemiz görüldüğü gibi.
Yani ışık, ışığı da geçtikten sonra güzel görüntülere karşılaşacağız inşallah.
Olur sormasınlar bana, ne olur söyletmesinler derdimi. Saklarım ben onu kendime, kendi kendimi.
Evet, Almanya taksisi.
Akıyorsa yaşlar gözümden, dinmiyorsa
Biraz sonra da
Üniversite, o tarafa üniversite gidiyor.
Vardır elbet bir sebebi. Kaç yıl geçti
Aradan ayrı ayrı.
bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı.
Hadi gayrı.
Kaç yıl geçti aradan ayrı Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı.
Aradan ayrı ayrı.
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin artık bu Hasret buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı.
Bu şekilde Mannheim şehrine doğru giriş yapacağız inşallah. Oralarda görüntüleyebiliriz.
Evet. Ben tarihi yerleri çok sevdim, seviyorum. Harika. Görüldüğü gibi ne kadar güzel ve korunuyor.
Böyle seven biz bir elmanın iki yarısıyız. O en çok sevdiğim ve ben.
Evet, Türkiye'de de var ama buranın tarihi eser, e, bir de Fransa çok önem veriyor tarihi eserlere. Görüldüğü gibi harika yapılar yani. Az boz değil.
Evet, şimdi sürpriz geldi Ömer abi. E, Ali abi. Bu Serengeti yerden geldim.
Evet, şuralar. Ma- Mannheim merkezi burası galiba.
Evet, giriş, merkez girişi.
Evet. Öyle görüldüğü gibi havuzlar mavuzlar. E, güzel havalarda buralar dolu oluyor. Gençler.
Evet.
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bitsin artık bu hasret,
Evet, buradan
Burası da resim müzesi.
bu,
Ressam müzesi.
burası.
Evet.
Evet. Binanın güzelliğine bakın. Bu işçiliğine bakın. Böyle bir şey yok yani. Yıllar yılı ayakta duruyor. Tarihini tabii şu anda bilmiyoruz. Okumak lazım, bakmak lazım.
Evet, birlikteliğimize devam ediyoruz. Abi sormuş Ebru Hanım sordu.
Duymakla değil, yaşamakla her şey.
Yaşamak tabii görmek lazım.
Evet.
İnsan anlat anlat anlamaz.
Umarım sizlere isteyen onlara
Evet.
Ama gördüğü zaman iyi anlıyor.
ulaştırmış. Şöyle bakalım. Evet, istekler ve mesajlar gelsin bakalım.
Direğin güzelliği.
Her şeyin şahidi gözlerdir.
Aynen öyle. Şu direğin yapısına bak, ne kadar uğraşılmış, yapılmış şuraya.
Evet. Hakiki taş öyle şey e, şey
Görüyorsun değil mi? Neyse işte yani.
Şimdi bir çalışması paylaşalım.
değil. Yani böyle süslendirme olayı yok burada.
Sizlere kız desin, sonrasında istekler ve mesajlar gelmeye devam ediyor.
Yapmazlar da bunu öyle süsle, süslendirme olayı yok. Taşı oyarlar.
iki yüz on iki dokuz yüz on iki otuz.
Olursa olur. Olmazsa <laughs> koymazlar.
Cimili İbo'dan Armudu Budakladım çalar mısın demiş ama ismini ulaştırmayan bir dinleyicimiz.
Evet, şu anda buradan
Mustafa
Orası da banka karşısı herhalde.
itib e, buradan itibariyle merkez
Dost Bank.
Belki de programın sonunda paylaşırız inşallah.
Mannheim'e giriş yaptık.
Evet, Destekler ve mesajlar gelsin bakalım.
Evet.
Az sonra.
Tabii
Yılmaz Bey bunların yılların e, Mannheimlisi diyelim. <laughs> Buraları çok iyi biliyor.
yaklaşık kırk beş, hayır ne kırk beşi? kırk beş, evet kırk beş sene civarında bu memleket, bu memlekette yaşıyoruz. E tabii ki a, suyunu, her şeyini öğrenmişik artık yani.
Buranın Türkiye'den sosyal hayatı daha iyi, daha kolay olduğunu görüyorum. Herkes iyi, iyi kötü yaşayabiliyor, alabiliyor. Bizim zaman zaman memlekette alamayanlar da var.
Yani bir hususu da paylaşmak istiyorum burada. Almanya deyip de Türklerin olmadığı yer demeyin. Şu anda biraz sonra Türklerin yoğun olduğu caddeye giriyoruz.
Evet, burada çok yo yoğun, yoğun Türkler olduğunu söylüyorsunuz.
Yoğun bütün bütün Avrupa'dan olsun, bütün e, öteki şehirlerden, uzak şehirlerden olsun insanlarımız gelip e, Mannheim'a gelenler İstanbul'a gelmiş gibi kendilerini hissediyorlar. Burada yemeklerini yiyorlar. Bütün hafta sonlarını kendilerini burada tatilde buluyorlar. E, şu anda karşıda görüyorsunuz Art of Döner. Buradan Türkler, Türklerin iş sahaları gözükmekte. E, artık e, yemek konusunda olsun, e, altın konusunda olsun, giyim olsun, her konuda e, var, her şey var burada yani. Yani Türkiye'de bulamayacağınız bazı şeyleri burada bulabiliyorsunuz.
Evet. Türkiye'nin de bir farkı yok. Çoğunlukla Türklerle rastlayabiliyorsun yani.
Evet. Biraz tenha caddeden gidiyoruz ama araç olduğu için normalden yürüyerek e, gittiğiniz zaman bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Yani Türklerin yoğunluğunu o zaman fark edersiniz. Ama ben seni oraya da getireceğim, dur. Oraya da gireyim. Evet, burası tam merkez, tramvaylı merkez.
Tramvaylı merkez.
Evet. Buralarda e, çalışıyorum ben.
Evet, tramvay işlerinde.
Evet, tramvay rayları burada hep bütün var elinden geçmiştir.
Evet, fazla uzattık şeyi. Ee, daha sonra devam mı ediyoruz biraz daha?
Şey, devam et, devam et. Devam et. Şimdi tam Türklerin biraz az ke- köşesinden yine yo, biraz yo Türk sokağı diyelim veyahut artık ne desek diyelim.
Burası Türk Sokağı.
Bisiklet yolları.
Evet, buralar sağa sol hep Türk.
Ali Baba'nın yeri diyor.
Evet.
Tavuk dünyası. Wow.
Evet.
Ne kuruyor İstanbul.
Kuyumcu Jubilia. Ee,
Kafe, restoran.
eczane, şu yılına bak, eczane, Türk eczanesi. Ee, şimdi burası çok e, popüler burası. Burada videolar çekiliyor. Ee, sağ tarafa bak. Bütün herkes burada.
Restoran.
Buralar hep Türk, hep Türk restoranları.
Marina. Selman, Selman Döner.
Selman Döner. Evet, o bizim arkadaşımız. Kaldı ki Taksim.
Baba ne zaman evde olacağız? Baba.
Geldi, geldi esnaf.
Şark lokantası.
Şimdi hafta sonu olduğu zaman buralar felaket yoğun oluyor. İnsanların çalışmadığı gün zamanlarında geliyorlar burada, günlerini geçiriyorlar.
Yani burası çok lüks bir semt değil ama orta hali bir semt.
Taş, taş fırın. Evet, o tarz O lüks şeyler arka, arka tarafta kalıyor.
Ama e, şeyler
Şimdi bunlar dediğimiz ya, e, yan sokaklar buralar şu anda.
yani evet biraz
Arabayla giremiyoruz oralara. Gösteriş yapamıyoruz. Bu da böyle bilirsin. İleride camiye çıkıyoruz.
cami ile kilise yan yana.
Evet, buradan daha iyi, girişte daha iyi göreceğiz şimdi.
E, e, or- orada mı geçiyoruz?
Evet, oradan girişi lambadan sonra girecek, göreceksiniz.
E, Mannheim ne camisiydi? İsmi neydi?
Ee, e, şey Fatih Sultan Mehmet Camisi.
Fatih Sultan Mehmet Camisi. Hemen yanındaki kilise gene o da büyük gösterişli kilise. Burada insanlarla karşılaştığın zaman Türk veyahut da Bulgar veyahut da Yunan ya da hemen hemen anlığına görebiliyorsun.
Ablam mı?
Alsana.
Karadeniz F M.
Rahmetli İbo. Evet. Ne camisiydi bak, minare görüyorsunuz. Burası Mannheim. Güzel bir cami. İçine namaz kıldık. Bura, burası da kilise. Hemen yan yana ikisi de.
Ha babam, babam da orada.
Görüldüğü gibi.
<laughs> Tesadüfen babam da orada.
Ya dede bile burada. Evet beyler, şimdilik bu kadar. İyi günde, sağlıklı günde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Dostça kalın.
Almanya'dan sevgiler, selamlar gönderiyoruz.